Lan yine nereye düştük biz ya?
Vallahi ben de bilmiyorum ki.
Dur şu çocuklara sorarım. Yeğenim, bura nere?
아니, 사람들이 초반에 목소리 좋다고 칭찬하다가.
Kaç yaşındasın lan sen? Ne konseri bu?
그러게요.
Daha bıyığınız terlememiş, biz sizi bebe belledik.
Sünnet oldun mu lan sen?
Çinli misin kardeş sen?
네.
O zaman Japansın.
네.
Ne bok yemeye çekiksin o zaman? İnsanları niye kandırıyorsun?
아, 그러면 이제 고민 제대로 받아주는 거죠?
Bir yanımdan şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım, yok cihanda böyle bir eş. Akşam sefasından ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadolu'yum, yiğidim çatıktır kaşım. Bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Yedi oğlum vardır, biri Aras'tır, bir ucunda Serhat. Bir kızım vardır Dicle'dir, bir oğlum var Fırat.
Allah'ına kurban.
통화를 삼 일 동안만 하면 제가 욕받이가 돼 있어요.
Tam oraya gelmiştim. Türk'üz biz.
어이, 얼굴도 잘생겼고 목소리도 좋고 착한데.
Yazık lan, açlar herhalde. Gelin karnınızı doyurak sizin.
Kebabınızı yediğinize göre şu elinizi yüzünüzü düzeltelim mi? Burada harcatmayın kendinizi.
Ha şöyle eliniz yüzünüz açıldı.
Maşallah maşallah yakışıklı oldunuz.
Adam gibi de birer tane isim koyarız şimdi size. Tamam.
Hamza'yla Alparslan olsun isimleri.
Güzel oldu isimleri de.
Dayı artık biz müsaadenizi isteyelim. Memlekette yapılacak işlerimiz var.
Tamam Hamza kardeş, yolunuz bahtınız açık olsun.
Sıradaki haberimiz Güney Kore'den. Dünyaca ünlü B T S grubundan ayrılan ve isimlerini Hamza Mevzuoğlu ve Alparslan Kızılpusat olarak değiştiren iki şahıs Kore Cumhuriyet Meydanı'nda sloganlar atarken polis tarafından gözaltına alındı.
Alparslan Gürgenç'in askerleriyiz. Alparslan Gürgenç'in askerleriyiz.
Lan adamlar bizim yüzümüzden mapusa düştüler.
Şimdi bunlara çorap, temiz iç çamaşırı falan göndermek gerekir.
Bağlama da gönderelim de türkü söylemeyi öğrensinler.